Yani Rize'de dediğim gibi Emircan ve Sırcan aldık. İstediğimiz oyunculardı. O zaman da demiştim Erzurum'da. Onlarla anlaşılmıştı ama hani imza aşaması geldiği için net söyleyemedim bir şey. Şimdi iki mevki oyuncu bakıyoruz. Bir mevki önemli zaten. Yani iki mevki de önemli ama gerçekten herkes çalışıyor o mevkiye doğru oyuncuyu seçebilmek için. Doğru hamle yapabilmek için. Evet, o mevkide geç kaldık. Ama yani çok detaylı davranıyoruz çünkü orası çok önemli. Dolayısıyla o iki mevkiyi de tamamladıktan sonra transferi tamamlamış olacağız. Ondan sonra bekleyeceğiz. İyi çalışıyor. Oyuncular çok iyi çalışıyor. Çok memnunum oyunculardan. Yarın da zaten bugün idmandan sonra akşam Giresun'a gideceğiz. Yarın da Giresun'un hazırlık maçımız var. Ondan sonra geleceğiz. Rize'de devam edeceğiz. Ondan sonra iki tane daha hazırlık maçlarımız var. Onların tarihleri de belli. İyi gidiyor her şey. O iki mevkideki transferi de yaparsak en azından lig başlamadan transferi bitirmiş oluruz. Ben oraya oyuncu istiyorum. Valla bir aydır yöneticilerle beraber bu mevki üzerinde çok çalışıyoruz. Bazen oyuncudan, bazen menajerinden, bazen kulübünden hala görüştüğümüz oyuncular var. Hala iletişim halinde olduğumuz oyuncular var. Tabii bu iş kolay olmuyor gerçekten. O mevki çok önemli bir mevki. Dolayısıyla çok detaycı davranıyoruz. Yani birçok oyuncuyla görüşüldü, olmadı. Evet, bu mevkide daha önceden biz programlamıştık. Geç kalındı ama yani yapacak da bir şey yok. Doğru hamleyi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah istediğimiz hamle o mevkide olur.
Hocam takımın ayrılmasını istenen oyuncu var mı? Savunmaya da takım
Yani Mahsun, Eren ve Güvenç'le yani en azından buranın oyuncusu gidip bir kulüpte oynamalarında fayda olduğunu söyledim. Oyuncuların yüzüne söyledim bunu. Çünkü nihayetinde burada oynamayacaklar. Çok az süre alacak. Oynayarak kendini geliştirebilirler. Dolayısıyla onlarla da konuştum. Onlar da kulüp bakıyorlar.